Selamünaleyküm. Borsa Treni kanalımıza hoş geldiniz. En iyi holding ve yatırım hisselerini inceleyeceğiz. Daha doğrusu tamamını inceleyip içlerinde en iyileri hangisiymiş onları tespit etmeye çalışacağız. Başlamadan ekranda yasal yorum metnimizi görüyorsunuz. Tamamını okumanızda fayda var. Evet arkadaşlar, hisselerimiz karşımızda duruyor. Biz burada bazılarını detaylıca inceleyeceğiz. Ee, öncesinde işimize yaramayacak olanları silmek istiyorum. İşimize hangileri yaramayacak? Bizim sileceğimiz hisseler arkadaşlar yukarıya gitmeyecek hisseler değil. Ama çok riskli olan hisseleri sileceğiz. Normalde yapısı çok kötü olan hisseleri de sileceğiz. Çok iyi olup aslında çok yükselmiş olan hisseleri de sileceğiz. Hemen öz sermaye karlılığı eksi olan, E P S değeri eksi olan, zarar ediyor konumdaki hisseleri arkadaşlar ne yapıyoruz? Siliyoruz. Onları sildik. Şimdi bir de pahalı olan hisseleri silelim. Hızlı bir şekilde arkadaşlar F K değerine göre sıraya koyduk. on rakamının üstündeki bütün hisseler pahalı konumda dedik ve biz ne yapıyoruz? Şöyle otuzun üstündeki hisseleri sildik geçtik. Bir de P D bölü D D değerine göre sıraya koyduk. Çok absürt bir rakam var mı diye baktık. Ee, absürt bir rakam yok arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Yıllık farka göre sıraya koyacağız. yüzde yüzün üstünde son bir sene içerisinde getiri sağlamış olan hisseleri de sileceğiz arkadaşlar. Bunlar elbette daha da yukarıya gidebilirler ama biz yukarıdan girmek istemiyoruz bu hisselere. O yüzden bunları da ne yaptık? yüzde yüzün üstündekileri sildik arkadaşlar. Devam ediyorum. Son bir ay içerisinde çok yükselmiş hisse var mı diye bakıyorum. Bir tane hissemiz çok yükselmiş. yüzde otuz Verus kodlu hisse. Hemen grafiğini açıp bakıyorum. Şöyle grafik bize bir şeyler söyleyecek. Zaten halen e, hissemiz satış pozisyondaymış. Trend yönü aşağıya doğru. E, bu hisse hakkında şu an bir inceleme yapmaya gerek yok. Onu da sildik arkadaşlar. Şöyle devam ediyorum. Son bir sene içerisindeki bilançosunda negatif olan hisselere bir bakmak istiyorum. Bunlar son çeyrekte paçayı kurtarmış mı kurtarmamış mı diye. üç tane hissemiz var. Alarko Holding, G S D Holding ve Ostim. Hemen Alarko Holding'in bilançosunu da açıyoruz. Alarko Holding'in bilançosunda son çeyrekte e, güzel düzeltmeler var. Yani iyileşmeler var. Her ne kadar yıllıkta çok kötü olsa da e, yüz seksen altıdan negatif üç yüz otuz üçe düşmüş olsa da net karı çeyreklikte biraz toparlamış. Bunun hatırına hani olumsuz bakmıyoruz hisseye. Hissemiz de zaten son bir ay ve son bir hafta içerisinde pozitif konumdaymış. Dün de iki yetmiş beş yükselmiş. Hemen hissemizin grafiğini açıyoruz.
Evet, hissemiz güzel yükselmiş. Ne kadar yükselmiş bakalım. Hissemiz arkadaşlar altmış altı gün içerisinde yüzde kırk iki yükselmiş. Ama sonrasında üç, altı, dokuz, on beş, yirmi gün ne yapmış? Bir düzeltme yapmış aşağıya doğru. Yani düşmüş. Bu düşüşten de dün kalktığını bize söylemiş. Aslında e, iki gün önce ayın on dördünde yukarıya döndüğünü söylemiş. Zayıf bir sinyal oluşturmuş. Bu sinyal dün güçlenmiş arkadaşlar. Buralardan hissemiz yukarıya gitmeye yine müsait. Tabii ki e, şuradaki değer olan yüz yedi nokta seksen seviyesinin üstünde de bir kapanış yaparsa biraz daha rahatlayacak hissemiz. Yani eski zirvesine gelmesi yolun sonu değil arkadaşlar. Eski zirvesi yüz kırk bir, hissemizin fiyatı yüz beş. Eski zirvesine geldikten sonra bir bu kadar daha yukarıya gitmesini isteriz. Bütün hisselerimiz için aynı şey geçerli. E, hissemiz yoluna şu anda devam ediyormuş gibi görünüyor Alarko Holding hissesi. F K değeri bir miktar pahalılık gösteriyor. Bu pahalılık biraz ayağına bağlanabilir, dolanabilir ve biraz daha yavaş gitmesine sebep olabilir. E, dedik ve bunu da sildik. İncelediğimiz her hisseyi ne yapacağız? Sileceğiz arkadaşlar. Yine aynı oranlara sahip, birbirine yakın verilere sahip G S D Holding var karşımızda. G S D Holding hissesinde de toparlanma var mı? G S D H O. Niye eksik yazdık? Çünkü biz uzun zamandır bu tarz hisseleri incelemiyorduk arkadaşlar. Şimdi incelemeye başladık. Bu hissede ne yapmış? Hani yıllık verileri kötü mü? Evet, çok kötü. Ama çeyreklikte devasa zarardan minim, minimum zarara, o zarardan da kâra geçmiş. Hani olumlu bir durum var. Kendi günü gelince yukarıya doğru artık gidebilir. Ee, bir yukarıya dönüş hissemizde oluşmuş. Dün kapattığı seviye ile arkadaşlar şu küçük tepecikleri de aşmış. Hani yoluna devam edecekmiş gibi duruyor ee, hissemiz. Ama tabii burada şöyle durumlar var. Yani şunu şöyle alırsak o zaman hissemizden bir beklentimiz daha olacak. O beklentimiz de nedir arkadaşlar? dört nokta yetmiş seviyesinin üstünde de bir kapanış yapabilmesini istiyoruz. O kapanışı yaparsa ancak e, biraz daha rahatlayacak. O kapanışı yapmazsa hemen oradan bugün hissemizin aşağıya dönme riski var. Çünkü şöyle bir ne yapmış? Üçgen oluşturmuş. G S D Holding hissemiz.
Burada patlayacak arkadaşlar. Yani üçgen daralıyor. Üçgen daraldıkça aşağıya doğru ya dört ellinin altına düşecek ya dört yetmişin üstüne çıkacak. Ee, o zaman yönünü tayin etmiş olacak G S D Holding hissesi. Dedik, geçtik. Ostim'e geldik. Ostim'in verileri daha iyi diğerlerine göre. E, F K'sı, P D bölü D D değeri düşük. E, şimdi öncelikle şu mevcut hisseleri bir değerlendirelim arkadaşlar. Burada üç tane hissemizde pahalılık var. Şişe, T A V Havalimanları, Grain Türk Holding hissesi. E, bu hisseler içerisinde en ucuz üç tanesine bakalım. Avhol, Inveo, G L R Yatırım Holding. Güler Yatırım Holding bir aracı kurum gibi çalışıyor sanırım. sanırım. O yüzden bunu da incelemiyoruz arkadaşlar. Bunun web sitesine girip bir bakmam lazım. Şimdi ucuzlukta evet marka var, Ostim var. Ee, Inveo, Avhol bunlar gayet ucuz hisseler. P D bölü D D açısından da e, üç hissemizde, daha doğrusu şu iki hissemizi değerlendirelim. N T Hol ve Vertu hisselerinde caziplik var. Öz sermaye karlılığı açısından güçlü olan hisselere baktığımızda yine Avrupa Yatırım Holding e, ve marka en başta yer alıyor. Buna Inveo Holding de e, dahil arkadaşlar. Çünkü biz bir hisseden minimum öz sermaye karlılığını yirmi beş bekliyoruz. İşte yirmi beşin üstüne çıkmış üç tane hissede e, bunlar. Diğerleri biraz daha az e, güçlü. E, onun haricinde arkadaşlar R S I seviyesine göre sıraya koyduğumuz zaman üç hisse ne yapmış? Son zamanlarda biraz yükselmiş. Mesela T A V Havalimanlarından başlayalım. Ee, bir saniye. Burada arkadaşlar e, Koç Holding, Sabancı Holding niye karşımıza çıkmadı diye bakıyorum. Ben burada seçim yaparken e, katılım endeksi içerisindeki holding ve yatırım hisselerini seçmiş olabilirim. E, ama önemli değil. Daha iyi zaten. Ama gerçi seçtiğimiz yer burası. Doğru yeri seçtik. Yine de onları almamış. Programımız niye almadı bilmiyorum. Zaten biz silecektik, incelemeyecektik. Niye incelemeyecektik? İçlerinde banka olduğu için, Sabancı Holding'de de, Koç Holding'de de banka olduğu için onları incelemeyecektik arkadaşlar. Böyle daha iyi olmuş. Şimdi hızlı bir şekilde T A V Havalimanları'nın grafiğine bakalım. Bu saatten sonra Bilançolara bakmayacağız arkadaşlar. Bilançoların fiyatlandığını artık biraz e, farz edeceğiz. E, şimdi T A V Havalimanları ne yapmış? Şimdi çoğu hissemiz şu sarı yatay çizgi seviyesinde. Hani bu grafiğe göre konuşacak olursak çoğu hissemiz bu sarı çizgi seviyesinde. Hatta bazıları birazcık yukarıya çıkmış durumdalar. Ama T A V Havalimanları ne yapmış? Artık eski zirvesini aşmış. Eski zirvesini aşmış olması misyonunu tamamladığını göstermez. Elbette biraz daha yukarıya gitmeli. E, hatta baya baya yükselmeli. Çünkü son bir sene içerisinde sadece yüzde on dokuz yükselmiş. Ama e, bizim için hani cazip mi diye bakacak olursak çok cazip sayılmıyor. Neden? Biz şuralarda olan hisseleri daha cazip görüyoruz. Buradaki hisseler de sonuçta yukarıya çıkacak. Ama bu hisse önden gitmiş arkadaşlar. Birileri bu hisseyi değerlendirmiş. Şimdi şöyle de bir yapı hissemizde var. Şöyle bakıyoruz. Görüyorsunuz güzel çalışıyor. Yani üç yüz on ikiden hissemiz tepki almış. üç yüz on ikiden yukarıya doğru e, gidiyor arkadaşlar. Ama biraz alsat kıvamında veya sabırlı olunursa hani böyle küçük iniş çıkışlarla yoluna devam edebilir T A V Havalimanları. E, dedik. Şöyle e, T R C A S'a geldik. Hemen onun da bir grafiğini açalım. Bu da aynı şekilde eski zirvesini geçmiş. Yani bunda da alsat yapmanız lazım. Yani belli bir üç gün yükselecek, satacaksınız. Sonra düşecek belli bir yerlere tekrar alacaksınız. Çok mantıklı değil şu an için. Borsanın bu döneminde mantıklı değil. Avrupa Yatırım Holding nerede arkadaşlar? Geçmişteki devasa zirvenin çok altında. Zirvesi yüz altmış dört, kendisi kırk T L'lerde. Buralardan tepki almış. Şu küçük tepeciyi aşmış olması da iyi bir şey. Hissemiz buralardan <clears throat> yukarıya doğru gitmeye karar vermiş gibi görünüyor arkadaşlar. Bilançosuna bakmayacağız dedik ama merak ettim. Çünkü evet şu durum biraz sıkıntılı. Yani son çeyrekte hem satışlarını yarıya düşürmüş hem de zarar yazmış hem de FAVÖK'te kırmızı olmuş. Görüyorsunuz eksilere düşmüş. Bundan dolayı hani bilançodan çok bir güç yok. Ama şunu söyleyebilir miyiz? Ya bilanço kötü gelmiş ama bu hisse de zaten çok düşmüş. Bilançosunun hakkını vermiş.
Cümlesini kullanabiliyorsak o zaman tamam, artık buralardan yükselmeye başlayabilir. Bir sonraki bilançosunun iyi geleceği tahmin ediliyorsa, hani fon kuruluşları falan e, bunun araştırmasını yapmışlarsa arkadaşlar, o zaman hissemiz yukarıya doğru artık bilançosuna aldırış etmeden e, tırmanışa başlamış olabilir. Ha, şu an teknik yapı bize bu hissede al sinyalinin ocağın altı, ocağın sekizinde oluştuğunu söylüyor. O tarihten itibaren hissemizin yönü yukarı doğru. Kapattık. Bul G S isimli bir hisse var. Bu hisse yeni halka arz olmuş. iki bin yirmi beşin ikinci ayında. Al sinyali gelmiş mi? Gelmiş. Ama al sinyali aynı dönemde hep gelmiş. Birkaç kere gelmiş. Bu hisse birkaç aydan beri aslında yatayda. Yani bu hisseye şu anda al sinyali geldi diye girseniz ya bir gün gidecek ya iki gün ya da üç gün gidecek. Ha, hissede şunu görürseniz arkadaşlar, kırk sekiz nokta sıfır altı değerinin üstünde bir kapanış yaptığını görürseniz asıl ikinci daha güçlü al sinyali orada oluşacak. En geçerli al sinyali de elli iki nokta yirmi beş seviyesinin üstünde oluşacak. Ama olur da hisse niyeti bozarsa, aşağıya gitmek isterse bunu da kırk nokta yirmi sekizin altında kapattığı zaman anlayabileceğiz. Sildik. Ostim'e geçtik. Ostim'de baktık şöyle. Yükseliş bir haftadan beri devam ediyor. Ama üç yirmi yediye dokunduğu anda bu yükseliş son bulabilir. İki gün önce dokunmuş gibi yapmış. E, tekrar bugün bir daha dokunabilir. Yani üç yirmi yedinin üstünde bir kapanış yaparsa yeni bir yol haritası çizeceğini anlayacağız yukarıya doğru. Bunu yapmazsa eğer hissemiz arkadaşlar yine çok daha aşağılara iki nokta altmışlara kadar düşebilir. Şişeye geldik. Şişe. Aslında bu şişeyi de ben e, almıyorum hiç. Şişeyi de incelemek istemiyorum arkadaşlar. Her türlü şişeyi üretiyor. O yüzden bunu incelemeyeceğim. Ve zaten düşüşteymiş. Sat sinyali hakimmiş. Şişeyi de kapattık. Vertu'ya geldik. Vertu hissesi yatayda arkadaşlar. Şu mavi çizgimizi görüyorsunuz. Eğer yatayda bir müddet daha kalacak olursa mavi çizgimizin seviyesi olan otuz yedi nokta yirmi üç ile bir yerde kesişebilir. Kesiştiği yerde yukarıya sıçrayabilir arkadaşlar. Bizim için bu hissede mavi çizgi önemli. otuz yedi yirmi üç. Yarın otuz yedi yirmi yedi olur. Yarın otuz üç gün sonra otuz sekiz olur vesaire. Ama tabii buraya değmeden de patlayıp yukarıya gitme ihtimali var hissemizin. Ha, sıkıntı var mı? Sıkıntı aslında şu yükselişi çok yakın zamanda oluşturmuş oluşu. Bakalım. yetmiş altı günde yüzde yüz yirmi üç yapmış arkadaşlar. yüzde yüz yirmi üç yapmış ve bu en büyük tepesiymiş zaten. Sıkıntı orada. Ama şu andaki fiyatı da hissemizin iki bin yirmi iki yılının fiyatı olduğundan dolayı yine ne yapacak? İşte bu mavi çizgi kuralına, zemin çizgisi kuralına uyup yine kaldığı yerden yavaş yavaş yukarıya doğru gitmesini yine isteyeceğiz Vertu hissemizden. Bu arada abone ol butonuna tıklamadıysanız abone ol butonuna tıklayın arkadaşlar. Pahol'e geldik. Pahol'de yatayda bu hisse hakkında bir yorum yapmaya gerek yok. Hani bu hissenin takipçileri ne yapıyor? Hisse bir nokta kırk sekiz kırk yediye geldiği zaman e, bu hisseyi satın alıyor. Hisse arkadaşlar bir nokta altmış sekiz altmış dokuza çıktığı zaman da satıyorlar. E, son birkaç haftadan beri bu yaşanmış. Bundan sonrası ne olacağı meçhul. Geçtik. I N V O'ya geldik. E, bu hissemizde arkadaşlar hani düşüyor ama ne zaman yükselişe geçecek belli değil. Öncelikle bir hissemizin dokuz nokta on yedinin üstünde kapanış yapması lazım. Bunu yapmadığı sürece çok daha aşağılara gitme ihtimali var. Bu da yakın zamanda yükselen hisselerden bir tanesiymiş. N T Hol kodlu hissemizin grafiğini açtık. Bu grafikte de ne görüyoruz arkadaşlar? Gördüğümüz şey bir cacık değil. Yani ne yapmış? Yukarı aşağı. Çok böyle e, intizamlı gitmeyen bir grafik var. Ha, son günlerde de zaten dibin, şurası dip desek daha altında bir dip oluşturmuş. Ha, çok zayıf bir sinyal var mı? Beyaz çizgimizin üstüne kalın yeşil mum çubuğumuz çıkmış. Evet, al sinyali gelmiş. Ama bu sinyal ile birlikte hissem, hissemizin gidebileceği yer biraz e, hani sınırlı olabilir. Çünkü şurada da al sinyali yakıyor ama geçemiyor. Burada da yakıyor, geçemiyor. Şurada yakmış, yine aşağıya düşmüş. Hani bu hissede arkadaşlar ben çok şöyle bir ışık göremedim. Ee, o yüzden tekniği çok konuşmaya gerek yok. Markaya geldik. Marka yıllıkta eksi yirmi sekizlerde. Artık bu hissenin de gitmesi lazım. Öyle güzel düşmüş ki şöyle dip, dibin altında dip, onun altında, onun altında, onun altında derken işte şuralarda en dipleri yine oluşturmuş. Ha, fark var mı? Şöyle şuraya bakıyoruz.
Şurada iki dönem kalmış. Yani şu dibin yanındaki dip daha aşağıda değil. Bu olumlu bir durum. Ama tamam, şurada da al sinyali oluştu, oluşacak. Belki de bugün e, bir al sinyali oluşabilir. Ama arkadaşlar e, kırk bir nokta altmış ikinin üstünde bir kapanış yaparsa yukarıya döndüğünü anlayacağız. Yani şu iki tane küçük tepeciyi bir geçmesini isteyeceğiz. Bu iki küçük tepeciyi geçerse o zaman bir şeyler değişebilir bu hissede. Ee, bunu yapmasını istiyoruz. Yapar mı yapmaz mı bilmiyoruz. Ama bugün hissemiz otuz altı T L'nin üstünde kapatırsa küçük al sinyali gelecek. Büyük al sinyali de dediğimiz gibi kaç dedik arkadaşlar? Hani kırk bir nokta kırk sekizin, kırk bir buçuğun üstünde kapatırsa daha güçlü bir sinyal oluşabilir marka hissemizde. F K'sı iyi, öz sermaye karlılığı iyi, E P S değeri iyi. R S I, R S I keşke otuzlarda olsaydı. Yani bu kadar düşmüş olan bir hissenin R S I'nin daha da düşük olmasını isterdik. Ee, bir miktar daha düşebilir mi? Belki düşebilir. Çünkü şuraya gelmemiş. Hani çok önemli bir seviye. Gerçi oraya da gelip oradan mı dönmüş? Buralardan dönmüş. Yani gidebileceği önemli bir seviyede arkadaşlar otuz bir T L'ymiş. Şu an otuz beş T L'de otuz bir T L nereye geliyor? İşte şuralara belki bir kademe daha düşebilir. Ee, sonrasında dönüş bekleriz. Ama şu anda bir fırsat var mı? Şu anda bir fırsat yok. Grain Türk Holding hissesine geldik. Yıllıkta yüzde kırk altı yükselmiş. F K'sı yirmi sekiz. Bu hissenin F K'sı arkadaşlar hatırlamıyorum ama yüz seksenlerde yüz doksanlarda falandı. Ee, yükselirken F K'sını da birlikte çok fazla yükseltmişti. Öz sermaye karlılığı falan çok iyi olan bir hisse değil. Ama şuradaki, e, herkesin sıkıntı çektiği, borsada sıkıntı çektiği dönemde bu hissemiz güzel yükselen hisselerden bir tanesiydi. Hatta yaklaştıralım, şuralarda tavan tavanları görüyorsunuz. Yani ne kadar zamanda ne kadar yükselmiş. Öncelikle şu geçmiş döneme bir bakalım. yüz kırk beş günde yüzde iki yüz kırk dokuz devam ettik. üç yüz otuz üç günde yüzde beş yüz dört. Yani bir sene içerisinde beş kat yükselmiş bir hisse. Sonrasında şelale oluşturuyor, aşağıya çakılıyor. Bir çak, bir, e, yukarıya dönüş hikayesi yazacakmış gibi yapıyor tahtacısı ama yine çakılıyor. Tekrar deneme, tekrar çakılış derken evet arkadaşlar şu dip seviyesinin Evet, aynı hizasında kalmış. Çok daha fazla diplere düşmemek için bir direnç gösteriyor ama düşerse daha hoş olur arkadaşlar. Hocam ne demek istiyorsun? Yani o zaman biraz daha ucuzlamış olur. En azından yirmi sekiz olan F K değeri yirmiye düşer. Belki on beşe düşer. Ondan sonra daha güzel alım fırsatı verebilir. Hangi değerde? yüz seksen yedi gibi fiyatlarda arkadaşlar. Ha, oraya hiç gelmeyebilir. Buralardan tekrar tepki alabilir. Ama şu zirveyi oluşturduğu tarih iki bin yirmi beşin onuncu ayının ortası. Yani sırf bundan dolayı yakın geçmişte bir zirve oluşturduğundan dolayı hisseler bu yatayda bekleme olayını arkadaşlar, hisselerimizin çoğunluğu o yatayda beş ay, sekiz ay hatta bir sene falan bekleyebiliyorlar. Hani bu hissemizin finansal verileri iyi, bilançosu iyi ama bilançosu iyi olup da aynı konumda olan hisselerde şu yatayı biz sekiz ay görebiliyoruz. O yüzden nedir? Grain Türk Holding'de de çok büyük bir ışık yok arkadaşlar. Evet, holding ve yatırım şirketlerinde incelemiş olduk. Hepsi hakkında yatırım tavsiyesi olmadan yorumlarımızı yaptık. Ee, kanalımıza abone değilseniz abone olabilirsiniz. Grafiğini ve finansalını sevdiğimiz hisseleri de ne yapıyoruz? Biz katıl tarafında inceliyoruz arkadaşlar. Katılda ilgili size uygun olan seviyeye üye olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.